Fare ilaçlaması ile ilgili ne yapmalıyız? Fare ilaçlama için hazırlık yaparken dikkat etmeniz gereken bazı önemli adımlar var. Fare ilaçlaması ile ilgili nelere dikkat etmeniz gerektiği hakkında bilgiler. Birinci fare ilaçlama işlemine başlamadan önce mutlaka gerekli ekipmanları ve koruyucu malzemeleri temin edin. İkinci fare ilaçlaması yapmadan önce alanı iyice temizleyin ve farelerin girebileceği delikleri tespit edip kapatın. Üçüncü fare ilaçlarını doğru şekilde kullanmak çok önemlidir. Bu nedenle ürünün kullanım talimatlarını dikkatlice okuyun ve uygulayın. Dördüncü ilaçlama sırasında çocuklar ve evcil hayvanları uzak tutun, güvenlik önlemlerini ihmal etmeyin. Bu adımlar uygulayıp farelerden kurtulamadıysanız eğer D S S ilaçlama ile iletişime geçerek profesyonel hizmet alın ve farelerden kurtulun.